Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me oynayacağız. Adopt Me'de ben böyle bir sürü para biriktirdim ve artık o istediğim arabayı alabileceğim arkadaşlar. Çok mutluyum. Şimdi oyuna giriyorum. <laughs> Yani şu anda çok mutluyum. Ulaşınca hemen o paraya hemen kaydı başlattım. Daha demin ulaştım paraya arkadaşlar. Neyse. Hemen girelim oyuna. Evet. Hemen çıkalım. Bu arada arkadan kedimin sesi gelebilir çok tatlı bir şekilde. <laughs> Şimdi hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bu arabayı alıyoruz şimdi. Bakayım kayıtta mı? Evet. Alıyoruz. Aldım. Arkadaşlar arabanın rengini bu renk yapacağım. Ve artık arabamız var arkadaşlar. Artık arabamız var. Ve çok mutluyum. Hemen arabamızla bir gezelim arkadaşlar. Arabaya bak arkadaşlar. Artık bir arabamız var bakın. Ama tatlım, sen arkaya oturuyorsun çünkü sen çocuksun. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum. Gel bakalım. Ponçik de gördü benim aldığımı, mutluluğumu, geldi hemen yanıma. Yani kedim arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu anda kendi arabamı sürüyorum. Bu arada çok sıkmış olabilirim. Çok özür dilerim çünkü oyunda araba almak hayalimdi gerçekten. Ay bu ev değil. Keşke bu ev alsaydı ama değil arkadaşlar. Neyse. Evet. Arkadaşlar böyle bir kısa video çektim. Araba aldım. Bu videoların devamını istiyorsanız Adopt Me, Roblox videoları vesaire istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.